İnsanlık puanınız silinmiştir. Ali güler yüzlü ve çok zeki bir adammış. Yürüme engeli olmasına rağmen her işini kendisi yapmayı severmiş. Bir o kadar da yakışıklı ve karizmatikmiş. Yani karizmasını ve zekasını kullandığında yapamayacağı iş, aşamayacağı engel yok gibiymiş. Bir gün Ali'nin canı sıkılmış. Kendisi için özel tasarlanmış, sadece ellerle kullanılabilen otomobile binmiş. Kentin en büyük alışveriş merkezine gezmeye gitmiş. Ama aracı park ederken çok zorlanmış. Çünkü engelliler için ayrılan park yerlerine sapasağlam insanlar araçlarını park ediyorlarmış. Zaten az olan engelliler için ayrılmış park yerleri bu yüzden amaca hizmet edemiyormuş. Ali zar zor aracı park etmiş. Tekerlekli sandalyeye geçmeye çalışırken karşıdan gelen güzel kızın bu olay dikkatini çekmiş. Ali'nin yanına yaklaşmış. Yardım edebilir miyim diyerek Ali'nin elini tutmuş ve tekerlekli sandalyeye oturmasına yardım etmiş. Ali sandalyeye oturduktan sonra kıza gülümseyerek teşekkür etmiş ve ismini sormuş. Ben Ece demiş kız. Sizinki ne? Gülerek benim de Ali. Tanıştığımıza çok sevindim. Seni tutmayayım. Yardımın için çok teşekkürler demiş. Ece, benim işim yok. Buraya gezmeye gelmiştim. İstersen beraber gezelim demiş. Ali zevkle diyerek başlamışlar gezmeye. Ama genç delikanlının aklı hala park yerindeymiş. Bir şey yapmalıyım. Bu insanları uyarmalıyım diye düşünüyormuş. Bir yandan da Ece ile konuşuyormuş. Ece, Ali'nin bir şeyler düşündüğünü anlamış ve sormuş. Ali, sen ne düşünüyorsun? Ali, aklım şu an park yerinde kaldı. Bazı insanlar ne kadar da duyarsız ama bunun farkında bile değiller. Ece haklısın ama ne yapabiliriz demiş. Ali vitrinlere bakarken buldum demiş. Bana kağıt kalem ver. Ece bende var deyip çantasından çıkardığı not defterini ve kalemini Ali'ye vermiş. Ali başlamış yazmaya.
Sayın araç sürücüsü, ben trafik polisi değilim. Size ceza kesemem. Ehliyetinizden puan da silemem. Ancak sizin yüzünüzden engellenen bir insan olarak buraya park ettiğiniz için insanlık puanınızdan 5 puan sildim diye yazıp Ece'ye dönmüş. Hadi bu notları engelli park yerini işgal eden araçlara koyalım demiş. Bunun üzerine iki genç araçların üstüne yazdıkları kağıtları koymuşlar. Yavaş yavaş akşam olmaya başlamış ve gezmeyi bitirmişler. Ece, Ali'ye arabaya binerken yine yardım etmiş. Tabii ki Ali durur mu? Ece'ye gel seni gideceğin yere kadar bırakayım demiş. Ece de gülerek tamam deyip arabaya binmiş ve oradan uzaklaşmışlar. Bu sırada oradan geçen bir gazetecinin bu notlar da yazanlar ve araçlar ilgisini çekmiş. Fotoğraflarını çekip ertesi gün gazetesinde insanlık puanınız silinmiştir diye haber yapmış. Bu haber çok ilgi görmüş. Ali ve Ece'nin yazdığı bu küçük notlar çoğalıp elden ele, dilden dile dolaşmaya başlamış. Artık herkes engeller için ayrılmış park yerlerini işgal eden bir araç gördüğünde araca bu notlardan bırakır olmuş. Sürücüler de ister istemez bilinçlenip bu notlardan almamak için daha dikkatli davranmaya başlamış. Evet, bu öyküyü ben yazdım ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ayrıca öyküde anlattığım olay, yani engeller için ayrılmış park yerlerini işgal eden araçlar maalesef günümüzde de her yerde görülmekte ve bunun için gerekli hassasiyet gösterilmemektedir. Bu yüzden size bir önerim var. Gelin bu öyküyü hayata geçirelim. Hepinizin çantasında not defteri ve kalem vardır. Böyle bir araçla karşılaştığınızda Ali gibi küçük bir not yazıp araca bırakın. Emin olun, çevrenizi bilinçlendirdikçe engelleri kaldırmakta bizlere yardımcı olursunuz. Bu sayede de ortada engel kalmaz. Bu arada aranızda Ali ile Ece ne oldu, en heyecanlı yerinde öyküyü bitirdin diye meraklı ve muzur arkadaşlar için öykünün o kısmını da tamamlayalım. Ali ve Ece kısa zamanda iyi birer arkadaş olmuşlar ve hayatları boyunca birbirlerinin yardımına koşmuşlar. Tanıştıkları günün de hiç unutmamışlar. Yazan Onur Ustaoğlu. Seslendiren Dilek Ustaoğlu. Bolu Ekspres Gazetesi.